İYİ Parti sevgili seyirciler Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel TUİK'in nüfus verilerini değerlendirdi. Açıklanan rakamlara göre Kayseri'de ilçelerin büyük çoğunluğunun göç verdiğini ifade etti Yücel. İnsanları doğduğu yerde doyurmazsak gelecekteki şehirlerdeki nüfusu doyuramaz hale geliriz. Göç veren ilçelere teşviklerin verilmesi ve yatırımların arttırılması gerektiğine dikkat çekti. Kırsal kesimde göç sürüyor dedi. Özvatan %7, Felahiye 5.2, Pınarbaşı %5.2, Akkışla 4.1, Sarıoğlan 3.2, Bünyan 1.6 ve Yeşilhisar %1 oranında göç verdi ve nüfusları azaldı dedi. Verilerde Tomarza, Sarız, Hacılar ve Yahyalı ilçelerinde stabil bir durum var dedi Yücel. Merkez ilçeler hariç İncesu, Develi'de ise nüfus arttı. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel insanları doğduğu yerde doyurulması gerektiğine dikkat çekti. Göç konusunu gündeme alın dedi, iktidara seslendi. İlçelerde özellikle yatırımlar arttırılmalı, tarım ve hayvancılığa teşvikler verilmeli. Gemerek teşviklere dikkat çekti. Sivas'ın Gemerek ilçesinin teşviklerine dikkat çekti. Bizden göç alacak konumda ifadelerini kullandı. Kayseri teşvikten uzak bir yer ve teşviğe uzaktan bakan bir kent olduğu ifadelerini kullandı. Hızlı trene, otobana, devlet teşviklerine uzaktan bakan Kayseri iken bu kez de çevre illere alınan teşviklere uzaktan bakanlarımız olsun istemiyoruz şeklinde de bir gönderme yaptı sevgili seyirciler. İYİ Parti Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel.